Akla, düşman akla, boş boş durma, videomu like'la. Evet arkadaşlar, bugün size hikaye okuyacağım. Adı Uyku Ağacı. Böyle dışına bakalım sizinle birlikte. Oy. Evet. Bunun yazarı Seza Kutlar Aksoy. İki tane var. Serap Deli Orman. Evet, hikayemize başlıyoruz. Neresi güzel çocuk olmanın? Erken yatılacaksa eğer, oysa legolarla kocaman bir ağaç yapmak çok daha güzel. Uyumayacağım işte, dedi Nil bir gece. Annesi anlatırken Bilgiç kedi masalını küçük kız kendini uyku ağacında buldu. Birlikte uçtular renkli düş ülkesine. Çiftliğe götürdü Nil uyku ağacı. Birden yumurta çekmez mi Nil incana? Ne? Gecenin köründe yumurtlamak mı? Ha? Gıt gıt gıdak. Kolaysa sen yumurtlasana. O zaman sarı inek bir bardak süt versin. Mö, daha neler. Sütünü buzdolabından içersin. Bilgiç kedi söze karıştı hemen. Yarın çalışmaları için şimdi uyumaları gerek. Bak, elma ağacı bile kış uykusunda kırmızı beyaz çiçek açmak için ilk yazda. Neden kar yağıyor biliyor musun? Besleyip uyutmak için elbet ekinlerini. Uyumayan sadece gece nöbetçileri, sokak fenerleri, ateş böcekleri, masalcı ay, paten kayan yıldızlar. Güneş ışıyınca hemen uyuyacaklar. Düş bitti. Güneş dağların ardından doğdu. Küçük Nil Tekir'le hala uyuyordu. Bu masalımız da burada bitti. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Evde kalın. Sağlıklı kalın.
Bay bay.